En çok duyduğum şikayetler arasında enerjim çok düşük, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Enerjini gönderdiğin yerlerden hiç geri çağırdın mı? Enerjinizi bilinçli ya da bilinçsiz kimlerin aldığını tahmin bile edemezsiniz. Yanınızdan geçen bir insana bile enerjiniz akabilir. Bu istemsiz olabilir, bilinçli olabilir. Duygular, hisler o kadar hızlı birbirine karışır ki. Bu yüzden enerjimiz düşer. Günün herhangi bir saatinde sesli ya da sessiz bir şekilde söyleyebilirsiniz. Enerjimi verdiğim her yerden geri alıyorum. Benden izinsiz bir şekilde kullanan herkesten ve her şeyden kanallığımı kapatıp onlara verdiğimi alıp benim enerjimi düşüren herkesten, her şeyin enerjisini de onlara geri yolluyorum. Yerleşmiş ve kalmış enerjilerimi olduğu yerden şimdi geri çağırıyorum. Gücümü tekrar alanıma davet ediyorum. Benim enerjimi düşüren ve alanıma yerleşmiş başkalarının enerjilerini de onlara geri gönderiyorum. Bu şekilde enerjiniz gittikçe artar.